Evet arkadaşlar, benim gibi gece karnı acıkan ve canı tost isteyenler, buyurun bakalım bir güzel tost yapalım. Ekmeklerimizi şöyle kızarttık. Burada sucuklarımız, kaşarım. Ben ketçap mayonez de kullanacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce bunu alalım. Sucukları pişirelim biraz. Duydunuz değil mi arkadaşlar sesi? Sucuklar pişiyor, harika. Oh. Mis gibi piştiler beş dakikada. Evet arkadaşlar. Dakikada pişti. Şimdi kaşarını. Bol kaşarlı arkadaşlar. Ekmeğini veriyorum üstüne ve kapatıyorum arkadaşlar. Biraz böyle pişsin. Kaşarı koydum. Biraz ketçap mayonez sıktım. Ve ekmeğimi koyuyorum. Harika bir tost olacak arkadaşlar. Ve tekrar bastırıyoruz kilidini. Kapamam lazım arkadaşlar. Tek elle de bunu kapatamıyoruz. Böyle tutalım. Burada da çayımı demledim arkadaşlar. Şöyle Cennet Kafede güzel bir çayla bir tost yapalım kendimize. Oh, misler akıyor arkadaşlar. Çayımızı da dökelim arkadaşlar. Evet. Tam balkon keyfi arkadaşlar. Cennet Kafe'ye misimle birlikte çıkacağım. Kaşar akmaya başladı arkadaşlar. Mayonezle. Şimdi yağsını sürüyorum arkadaşlar. Çıtır çıtır.
Yine bir çevirelim. Gene bir yağsını sürelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, tekrar kapatıyoruz. Şahane bir tost olacak arkadaşlar. Çayımı da döktüm. Cennet kafeyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tostumu yaptım. Çayımı demledim. Cennetime çıktım mis kafeye. Mis mis arkadaşlar, harika. Serin serin tostumu yiyeceğim arkadaşlar. Çayımı içeceğim. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun.